Hadi oraya gidelim. Aa! Seda. Neredesin? Buradayım. Aa! Vay canına. Bu bir zombi. Kendinizi kurtarın.
Hmm.
Neredeyim ben? Havuzları çok seviyorum. Su parkı mı? Seda, sana geliyorum. Acıktım. Komiksin. Birlikte kaymaya gitmek ister misin?
Hmm.
Olur. Seda neredesin? Seda. Hey.
Hmm.
Tin, sanırım hayal gördüm. Seda. Nerede o? Çok yoruldum. Onun gülüşünü duyuyorum. Seda. Merhaba Tin. Demek buradasın. Seda. Bu çok eğlenceliydi. Hadi yüzelim.
Hmm.
Bu bir tuzak için harika bir yer. Selam. Bunu yapacağım. Sadece gizlenmem gerekiyor. Seda'yı kimse görmüyor ve yüzücü simidi yığını hala büyüyor. Ah, sıkıştım. Tim ve Seda, kimin su altında daha uzun süre kalabileceğini görmek istiyor. Serinleme zamanı. Aa, bu Simple Dimple. Hey! Tin, sen kazandın. Kaan, hadi kaydırağa gidelim. Tabii nasıl istersen. Vay canına, şu sıraya bak. Neden bahsediyorsun? Zombi. Seda. Gerçekten endişelendim. Tin, bu Kaan. O benim yeni arkadaşım. Yeni bir arkadaş demek. Tin kim ya? Beyler sakin olun. Hadi el sıkışın bakayım.
En yüksek kaydırak. Koş. Olamaz. Düşüyorum. Korkma. Eğlenceli olacak. Göreceksin. İşte bunu al. Sen benim gözlerim olacaksın. Ben de burada bekleyeceğim. İyi. Dikkatle izle. Beğendin mi? Hayır. Seda, bu senin için. Dondurma. Teşekkürler. Daha fazla istiyorum. Ne? Harika bir iştahın var. Bu da iyi. Teşekkürler. Daha fazla.
Hmm.
Bunu ne zaman yedin ya? Neyse. İşte.
Hmm. Hmm.
Aa, şimdi anladım. Demek düşürüyorsun. Daha fazlasını istiyorum. Üzgünüm ama hiç param kalmadı. Küçük bir parça dondurma ya. Bu havuz çok derin.
Hmm.
Korkuyorum. Buradan yüz. Yardım edin. Boğulmak istemiyorum. Bana elini ver. Neden bağırıyorsun? Ona yardım ettin mi? Aferin. Dikkat et. Bir köpek balığı. Köpek balığı fobim var. Ten rahatla. Bunun üstesinden gelebilirim. Köpek balığı kaybetmeye hazır ol. Sol yumruk, sağ yumruk. Hadi Seda. Bu kolaydı. İşte hatıra olarak bir şey. Vay canına. Gerçek bir köpek balığı dişi. Nasıl dövüştüğümü gördün mü? Sana her zaman inandım. Hadi yüzelim. Bu bir asansör. Nereye gittiğini merak ediyorum. En yüksek kaydırağa çıkıyorum.
Merhaba Seda. Tin, seni dışarı çıkaracağım. Hayır, diğer düğme. Aa, zombiler renk körüdür. Neredeyim ben? Burası neresi? Issız bir ada. Ve bir iskelet. Saati hala çalışıyor mu acaba? Bir dakika olmuş. Ama burada zaman gerçekten yavaş geçiyor. Umarım bir an önce kurtulurum. Bir top. Gözleri çizeceğim. Bir de ağız. O tıpkı Seda gibi. Ve saçı da aynı. Onu çok özledim. Bu tuhaf ses de ne? Neredeyse başardım. Tin. Seda. Beni buldun demek. Çok mutluyum. Buraya gel balık. Hiç şansım yok. Balıklar çok akıllı. Farklı yemlere ihtiyacım var. Seda. Git bir balık yakala. Sen yaparsın. Vay canına. Ne büyük bir balık yakaladın. Yakalayabileceğini biliyordum. Seda neredesin? Biraz marshmallow ne dersin? Vay canına. Görüşürüz balık. Bu ağ çok daha lezzetli. Buradan asla çıkmayacağız. Sanırım burada sıkışıp kaldık. Tin bu adadaki en iyimser insan. Tin, bak ne buldum. Bir popit. Bu bize yardım edecek mi? Vay canına, yüzüyor. Bir fikrim var. Tin, ne yapıyorsun? Bitti. Hadi gidelim. Hadi Tin. Yüz. Seda. Ne?
Seda, nasıl olur? Tin, seni arıyorduk. Burada ne yapıyorsun? Hadi gidelim, su parkı girişi şurada. Bunu gördünüz mü? Seda su parkının her yerinde Tin'i arıyor. Şeyi gördün mü? Tin neredesin? Seda, nereye gittin? Luna Park mı? Olamaz. Geliyorum. Videomuzu beğendiniz mi? Siz su parkında bir zombi görmek ister miydiniz? Yorumlara yazın. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki komik videoları kaçırmazsınız.